Yıllardır çocuklarla çalıştığımız için biz çocuğu gördüğümüzde görür görmez yürüyüşünden, duruşundan, bakışından, etkileşim kurup kurmamasından o çocuğun otizmli olup olmadığını görebiliyoruz. Fakat tanı koymak öyle basit bir iş değil. Sağlık kuruluna giriyorsun. O kurulda e, yani çocuk gelişimci de olabiliyor, psikiyatr, nörolog, e, bir sürü uzman olabiliyor. Hani o sağlık heyeti raporu alınıyor aslında. Hani çocuğu gördük hemen tanı koyalım gibi bir şey değil. Sonrasında eğitim raporu alıyor ve eğitim raporu aldıktan sonra bize gelmeye başlıyor. Rehabilitasyondaki tedavi şudur. E, yani otizmin şöyle cerrahi bir müdahalesi yok. Alternatif çok yöntem var. Benim gördüğüm şu, ilk önce çocuğu tanımanız gerekiyor. O çocuğu çözmeniz gerekiyor. Çünkü otizm şöyle bir şey, hani spektrum bozukluğu denmesinin sebebi şu, her çocuğu farklı birçok açıdan etkiliyor. Yani hani çok hafif düzeyde çocuk olabilir, çok ağır düzeyde çocuk olabilir. Çocuğu tanıdığınızda o çocuğun hassasiyetlerini, duygusal hassasiyetlerini, genel profilini bildiğinizde bireyselleştirilmiş eğitim programı uyguluyorsunuz. Yani her eğitim programı çocuğa uygun bir şekilde yapılandırılıyor. O şekilde destekleniyor. Çeşitli işte yaklaşımlar var. Mesela diyelim ki oyun zaten bütün tedavilerin merkezinde. Hani diyelim ki du- duygusal bozukluğu varsa orada da oyun tedavisini kullanıyorsunuz. Ya da diyelim ki fiziksel bir sıkıntısı varsa orada da, bedensel bir rahatsızlığı varsa orada da oyun tedavisini kullanıyorsunuz. Benim kendi çalıştığım alan işte mesela diyelim ki araştırdığım, üzerine çalıştığım alan beyindeki oyun devreleri. Yani hani oyun çocuğun hayatında nasıl etkili ya da oyun çocuğu tedavi eder mi kısmı üzerine çalıştım.